Aslında bu kadar geç kalmaması gerekiyordu ama son haftaya kadar maalesef programda yerimiz var. Bugün sırt kaslarından bahsedeceğim. Aslında bir kısmını, epey bir kısmını gördünüz. Yüzeyel ilk kaslar olarak gördünüz ama bağlayıcı olması açısından ben bugün biraz başta hızlıca onlardan bahsedeceğim. Sonra esas konumuz derin sırt kaslarına geçeceğim. Derin sırt kasları belli bir grup kaslar bunlar. Çok sayıda alt bölümleri ve sayıları var. Bölümlerin alt bölümleri var. Çok benzer yapılarda seyreden birbirine paralel paravertebral kaslar da dediğimiz kas grubu bunlar ama oldukça önemli gündelik yaşamda. Öncelikle şöyle bir baktığımızda sırt dediğimiz yer neresi? Aslında derin sırt kasları diye geçiyor ama bahsedeceğimiz konuda bazis krani'den başlayarak ense ve aşağıda koksiks'e kadar devam eden bir kas grubu, kas silsilesini ifade ediyor. Columna vertebralis'in çeşitli bölümlerinin arasında, onların aralarında uzanan, onlara tutunan ama bu esnada bir kısmı da etrafa gidip başka bir takım yapılara tutunan kaslar bugün bahsedeceğimiz kaslar. Sırt dediğimiz yer dediğim gibi şöyle toraks ve lumbal bölgenin arka kısımlarını kapsayan bir bölgeye verdiğimiz ad. Burada şöyle topografik gidersek dıştan içe doğru ne var? Öncelikle derinin innervasyonu var. Bunu sağlayanlar da spinal sinirler, bildiğiniz gibi medulla spinalis'in her bir segmentinden iki vertebra arasından çıkarak etrafa doğru gidip tüm gövdeyi her iki yandan saran, önde de buluşan spinal sinirler genel yapıyı oluşturuyorlar ama bazı yerlerde farklılıkları vardı. Plexusları oluşturuyorlardı. İşte plexus brachialis, lumbosacralis gibi önümüzdeki yıl bir tanesini daha göreceğiz. Plexus cervicalis dediğimiz boyun bölgesinde. Bunlar genellikle ön dalların birleşmesiyle oluşuyordu ama bir de arkaya doğru giden esas bizim bölgemizi inerve eden kaslar var. Bu spinal sinirlerin ramus dorsalisleri dediğimiz şu soldaki şekilde arkaya doğru gidip serbest uçta sonlanan sinir demeti bizim bölgemizin inervasyonunu sağlıyor. Nasıl sağlıyor? En dışta deriye giden duyu dalları var. Buradan duyusunu alıyor. Buradaki dokunma, ısı, ağrı duyularını taşıyorlar. Aynı zamanda buraya motor lifler geliyor. Bugün bahsedeceğimiz bu derin sırt kaslarının inervasyonunu sağlıyorlar. Onların kasılmalarını sağlıyorlar. Tabii ki bir de ne var? Özellikle derideki o düz kaslara, kıl diplerine ya da salgı bezlerine, ter bezlerine giden neler var? Otonom sisteme ait de lifler yine bu yolla arka kökler yoluyla ne yapıyor? Gövdenin arka kısmına geliyor. Deriyi kaldırdığımızda her yerde olduğu gibi, vücudun her yerinde olduğu gibi yağ doku ağırlıklı bir yüzeyel fasyamız var ki içerisinde deriye gelen bu sinirleri, damarları içeren çeşitli bölgelerde farklı miktarlarda yağ doku içeren ve ama kesintisiz olarak tüm gövdenin arka kısmını saran bir tabaka. Fascia superficialis, diğer adı fascia subcutanea, deri altı fasyası ya da tela subcutanea dediğimiz yapılar. Bu bölgeyi besleyen arterler, venler neler? Beslenmesini sağlayan arterler. Şöyle torakal bölgede aorta torasikadan çıkan columna vertebralis'in her iki yanında interkostal aralıklarda seyreden arteria intercostalis posteriorisler arkaya doğru verdiği dallarla ne yapacak? Bizim bölgemizin beslenmesini sağlayacak. Aşağı doğru indiğimizde de lumbal bölgede yine aorta abdominalis'ten sağlı sollu 4 çift olarak çıkan bu yukarıdaki arteria intercostalis posteriorlara karşılık gelecek şekilde yine aynen karın arka duvarından yan tarafa doğru devam eden, öne doğru devam eden o arterler, arteria lumbales dediğimiz o arterler bu bölgenin beslenmesini sağlayacak. Bunlara eşlik eden venler de aynı isimli venler de arkaya doğru gidecekler. Vena intercostalis posteriorisler torakal bölgede, mediastinum posterius'u seyreden vena azygos ve vena hemiazygos dediğimiz iki sütun şeklindeki o vene dökülecekler. Aşağıda da doğrudan vena cava inferior açılan vena lumbalesler yine bu bölgenin kanını taşıyacaklar. Onun da altında neyimiz var? Derin fasyamız var. Bir fibröz tabaka şeklinde tüm sırtı, ki zaten bütün vücudu sardığını baştan beri söylüyoruz, bir kılıf şeklinde. Sırt bölgesinde de kesintisiz bir şekilde hem torakal bölgede hem de lumbal bölgede en arkadan saran ama derine doğru gidip önündeki kasları çepeçevre saran çeşitli tabakalar, özellikle lumbal bölgede çeşitli tabakalar oluşturan bir fibröz tabaka buradaki derin fasya. Yukarıda linea nuchalis superior'dan torakal vertebra processus spinosus'larından, bu processus spinosus'ların tam uç kısımlarına tutunarak yukarıdan aşağı kadar inen ligamenta supraspinalia'dan başlıyor. Altta crista iliaca'ya. Yine seyri boyunca tüm lumbal torakal vertebraların processus spinosus'larına orta hatta tutunuyor. Etraftaki diğer fasyalarla devam ediyor. Derin fasyalarla nelerle? Yukarıda musculus deltoideus saran fascia deltoidea, aksiller bölgedeki fascia axillaris, abdominal kasları saran fasyal yapılarla devam ediyor. Şöyle baktığımızda sırt kasları musculi dorsi, dediğim gibi bir kısmını gördüğünüz yüzeyel olanlar ama bazı kaynaklarda farklı sınıflamalar var. Genellikle iki grup, yüzeyel ve derin olarak iki gruba ayrılıyor ama bazı kaynaklarda bir üçüncü grup daha ekleniyor. Ben onları bu derin grubun içerisine koyacağım. İki gruplu sınıflama baz alacağım. O şekilde gidiyor temel kitaplarda. Ama bu üçüncü grupta neymiş demeyin. Bu derindekilerin yüzeyelde olanını bir üçüncü grup olarak isimlendiriyorlar. Yüzeyel sırt kasları, birazdan hızlıca göreceğiz bunları ki daha önce gördünüz. En yüzeyde yerleşmiş o derin fasyanın derinindeki tüm sırtı boydan boya kaplayan kaslar bu grupta. İkincisi orta grup sırt kasları diye az önce bahsettiğim tüm kaynaklarda geçmeyen sınıflamaya dahil olan grup. Bir de derin sırt kasları var ki esas önemli. Şöyle columna vertebralis'in her iki yanında ta basis cranii'den aşağıda coccyx'e kadar uzanan klinik önem olarak postürel kaslar sınıfında saydığımız ki belki de vücuttaki en çok kullanılan kaslar, çünkü ayakta dururken, yürürken ya da herhangi bir oturup pozisyonda devamlı bir şekilde kasılarak vücuda şeklini veren, o ağırlığını taşıyan esas kas grubu bunlar. Paravertebral kaslar adıyla da geçiyor bu derin grup kasları. Yüzeyel kaslara bir baktığımızda neler vardı bir hatırlarsak trapezius vardı, yukarıdaki büyük kasımız. Her zaman bulunmayan bir transversus nuchae vardı ense kısmında. Latissimus dorsi yine yüzeydeki önemli bir kastı. Lumbal bölgenin torakal alt kısımların tüm arkasını kaplayan bir kastı. Levator scapula, onun dışında rhomboideus minor, hemen altında rhomboideus major, serratuslar arka grubu tabii ki posterior superior ve posterior inferior, bir de anterior vardı önde hatırlarsanız. Bunlar neydi? Yüzeyel sırt kasları grubunu meydana getiriyordu. Trapezius üstte en yüzeydeki üçgen şeklindeki kas. Üst, orta, alt bölümleri vardı. Üst parçası basis crani'den başlayıp orta hatta processus spinosus'lara tutunuyordu. Hangi bölgeye? Sadece servikal bölge o uç kısımlarına tutunarak başlıyor. Laterale kısmen aşağı doğru, dışa doğru yoluna devam ediyordu. Pars media orta kısım 1 ile 6 arasındaki torakal vertebraların processus spinosus'larından ve aradaki ligamentum supraspinale'den başlıyordu. Tam uç kısmında yukarıdan aşağı doğru orta hatta inen kaslar, ligament de bu en uçta tutunuyordu. Alt grup torakal 6 ile 12 arasındaki vertebraların processus spinosus'ların ucundan ve aradaki yine ligamentum supraspinalelerden başlayıp bunların seyri de neydi? Laterale ama yukarı doğru gidiyorlardı. Sonlanma yerleri superior bölümü klavikulanın önde, klavikulanın dıştaki 1/3 kısmı, medyası akromion kısaca bahsedersek, inferioru da spina scapulanın medial ucuydu. Scapula'ya ağırlıklı olarak tutunuyordu son iki grubu. Fonksiyonu ne? Üst bölümü scapulayı yukarı içe çekiyordu. Eğer scapula sabitse burada barfix'te olduğu gibi başı aynı tarafa eğiyor, yüzü karşı tarafa çeviriyor. Fonksiyonları var. Media scapulayı arka içe doğru çekiyor, orta hatta çekiyor. Pars inferior'da scapulayı aşağı içe doğru çekiyordu. Özellikle bu barfix çalışırken en çok kullanılan kas demeti bunun üçüncü grubu, alt grubuydu trapezius'un. İnnervasyonu nervus accessorius diye kısaca söylüyorduk ama aynı zamanda 3-4. Servikal spinal sinirlerden de dallar buraya gelip inervasyonda rol alıyor. Bir küçük kas transversus nuchae dediğimiz üstte %25 oranında görülüyor. Çok fazla değil. Transvers olarak şu ense kısmında uzanan bir kastı. Bir diğer büyük kasımız latissimus dorsi'ydi. Bu da yine aynen trapezius gibi büyük bir aponevrozla geniş bir bölgeden başlıyordu. Scapula'dan başlıyor. Torakal 6-12 processus spinosuslar, lumbal vertebra processus spinosusları, crista sacralis mediana sakrum arkasındaki crista iliaca'nın dış medial kısmı, son 3-4 kostanın arka yüzleri ki önünde kalıyor, burada görmüyoruz ama onların dış yüzlerini tutunarak başlıyor. Tüm lif demetleri toplanarak ne yapıyor? Kısmi olarak da bükülerek humerus'a doğru gidip tutunuyordu. Seyri boyunca bir spiral yol izliyordu lifleri. Tendonu yaklaşık 7 santimlik bir tendonu var. Dörtgen şeklinde sulcus intertubercularis'te sonlanıyor humerus medial arka kısımda. Burada sonlandığı yerde yalnız kendisiyle birlikte ne var? Teres majörün lifleri de var. Birlikte tutunuyorlar bu insersiyon yerine. Fonksiyon olarak baktığımızda omuz eklemini ne yapıyor? Alt iç kısmından geçiyor. Dolayısıyla kola adduksiyon yaptırıyor. Şu kırmızı çizgiyi Sagittal eksen gibi düşünürsek alttan geçiyor. Dolayısıyla kasıldığında kolu gövdeye doğru yaklaştırıyor, adduksiyon yaptırıyor. İç rotasyon yaptırıyor. Arkadan öne doğru ön iç kısma tutunduğu için. Arkaya doğru çektiği için kola ekstansiyon yaptırıyor. Özellikle alt kısım lifleri omzu aşağı doğru çekme fonksiyonunu yerine getiriyor liflerinin seyriyle. Eğer kollar aynen az önceki trapeziusta olduğu gibi bir barfix pozisyondaysa gövdeyi yukarı doğru çekme fonksiyonu var. Kollar yukarıdaysa ama barfix gibi bir hareket de yapmıyorsak bu sefer ne yapıyor? Kasıldığında kostaları yukarı doğru çekme fonksiyonu var ki bu da nefes alma yani inspirasyon olayına yardım ediyor. Bir diğer fonksiyonu da bu. İnervasyonunu sağlayan nervus thoracodorsalis. Burada bir üçgen var. Trigonum lumbale ya da Petit üçgeni dediğimiz bir üçgen. Önemli bir yapı. Oskültasyon üçgeni. Burada hemen aklınızda bulunsun. Sırt bölgesinde hepiniz çocukluğunuzdan beri görmüşsünüzdür. Nedir? Stetoskopla akciğer sesleri dinlenir. Yapmamanız gereken bir şey var. Asla skapulanın üzerinden akciğer sesi dinlemeye kalkmayın. Bizim hocamız ilk kliniğe gittiğimizde bize kızmıştı buradan dinlenmez diye. Böyle bir hata yapmayın. Mutlaka bu kasların derininde o interkostal aralıkları bularak ki kostaların da üzerine koymayın. Sadece interkostal aralıklarda stetoskopun tam bunu koyarak ne yapın? Oradan solunum seslerini almaya çalışın. Burada kas tabakalarının oldukça ince olduğu bir alan var. İşte burası trigonum lumbale dediğimiz yer. Crista iliaca'nın hemen yukarısındaki bir zayıf alan. Burada çocukluk döneminde karın arka duvarında göreceksiniz fıtıklaşmaların olduğu bir yer. Yukarıda trapezius'la latissimus dorsi'nin arasında da bir oskültasyon üçgeni dediğimiz üçgen bulunuyor yukarıda. Latissimus dorsi, crista iliaca, obliquus externus abdominis arasında kalan bir zayıf bölgedir bu aşağıdaki Petit üçgeni. Döşemesinde obliquus internus abdominis var. Yani tabaka olarak baktığımızda içeride obliquus internus abdominis. Fıtık oluşma riski olan bir yer burası. Sırt kaslarına devam ettiğimizde yüzeylerde ne vardı? Rhomboideus major vardı. Şöyle skapulanın medialinden orta hatta doğru giden bir kastı. Torakal 2, 3, 4, 5 processus spinosus'larından başlıyor. Tabii ki aradaki ligamentum supraspinalelerle birlikte laterale kısmi olarak aşağı doğru iniyordu. Skapulanın bu medial kenarının alt yarısına tutunuyordu. Fonksiyonu skapulayı içe, liflerin yönüne bakarsak bir miktarda yukarı doğru çekme fonksiyonu var.
Özellikle skapulanın rotasyon hareketinde alt lifleri angulus inferioru mediale doğru çekerek o kol hareketlerinin artmasına sebep oluyor. Nervus dorsalis scapula inerve eden siniri. Hemen üzerinde kardeşi rhomboideus minor kası var. Bunun da başladığı yer servikal 7 ve torakal 1'in processus spinosusları aradaki ligamentum supraspinale. Sonlanma yeri yine scapula margo medialis'inin üst kısımları. Scapulayı içe biraz da yukarı doğru çekme fonksiyonu var. Bu da nervus dorsalis scapula tarafından inerve ediliyor. Levator scapula bunların hemen üzerinde scapula yukarı doğru çektiği için levasyon yaptırdığı için bu adı almış bir kas. İlk 4 servikal vertebranın processus transversuslarından başlıyor. Aşağı doğru lifleri devam ediyor. Sonlanma yeri de trigonum spina scapula'nın üzerinde kalan margo medialis kısmı, üst kısmı tutunarak içe doğru döndürüyor. Fonksiyonunda da yukarı kaldırma fonksiyonu var ki adı da oradan gelmiş demiştik zaten. Dış ucu, en dıştaki ucu da bir miktar rotasyon hareketi yaptırıyor scapula'ya. Scapula sabitse tek taraflı boynun kendi tarafına eğme ama çift taraflı boynu arkaya doğru eğme fonksiyonları var. Tek başına değil tabii ki, diğer kaslarla birlikte onlara yardımcı oluyor. Nervus dorsalis scapula ile gelen servikal 5'ten gelen lifler, servikal 3 ve 4'ün ön dallarından gelen lifler inervasyonunu sağlıyorlar. Son olarak iki tane serratus kasımız vardı. Şöyle toraksın üst ve alt kısımlarına yerleşmiş temel fonksiyonları inspirasyon ve ekspirasyon olan, yani soluk alıp vermeye yardımcı olan kas grupları. Öncelikle posterior superior yukarıda gördüğümüz ince bir aponeurozla yukarıda ligamentum cervical 7 ilk 2-3 torakal vertebra processus transversusları ve aradaki ligamentum supraspinalelere tutunarak başlıyor. Burada bir de ligamentum interspinale var. Bu iki processus spinosus arasında. Ama ligamentum supraspinale tüm processus spinalisler boyunca yukarıdan aşağı doğru inen tümünün ucuna tutunan o en uçtaki bağın adı. Dolayısıyla gördüğümüz gibi bu yüzey kasların tamamına yakını nereden başlıyor? Bu ligamentum supraspinalelerden başlıyor. Processus spinosuslarla birlikte.
İnsersiyo yerine yanlara aşağı doğru gidiyor. Kostaların dış yüzlerine 2, 3, 4, 5. Kostaların dış kenarı üst kenarlarına tutunarak sonlanıyor. Liflerinin şekline de bakarsak seyrine ne yapacak? Kostaları yukarı ve kısmi olarak dışa doğru açılmasını sağlayacak. Yani toraks boşluğunu büyüterek inspirasyona yardım edecek. İlk 4 interkostal sinirden inerve oluyor. Bunlar 4 parça şeklinde. Aşağıdaki üsttekine göre biraz daha yaygın, daha genişçe bulunan serratus posterior inferior. Bu yassı ince bir kas. Liflerin seyrine baktığımızda superior'un tam tersi bir hareket yaptırdığını, bir fonksiyon gördüğünü rahatlıkla görebiliriz. Başladığı yer yine aşağıdaki processus spinosuslar, son iki torakal ve 2-3 lumbal vertebranın processus spinosusları aradaki supraspinallerden başlayarak nereye doğru? Laterale ama yukarıya doğru seyrediyor. Yine kostaların dış yüzlerinde son 4 kostanın dış yüzüne tutunarak sonlanıyor. Fonksiyon olarak baktığımızda ne yapacak? Liflerin yönü aşağı doğru çekecek. Dolayısıyla toraks boşluğunun küçülmesini sağlayacak ki nefes verme, ekspirasyon olayında yardımcı olan kas. Serratus posterior inferior. Bunun da siniri alttaki 9, 10, 11. Interkostal sinirler seyir boyunca o arka dalları ne yapıyor demiştik? Arkaya doğru geliyor. Motor lifleri de bu kasların inervasyonunu sağlıyor. <coughs> 12. Interkostal sinirde nervus costalis adını alıyor. Son kostanın altında seyrettiği için. Bunlarla ilgili bir sorunuz, sıkıntınız var mı? Zaten görmüştünüz detaylı bir şekilde. O yüzden biraz hızlıca geçtim. Sanıyorum yok. Şimdi bunların hemen derininde yüzeylerle derinler arasındaki fasyal yapılara bakacağız. Sonra da bu derindeki kasları gruplandırarak devam edeceğiz. Fascia nuchae, boyundaki fasyanın adı fascia nuchalis adı da veriliyor. Bu derin kasların hemen yüzeyinde derinlerle yüzeyleri birbirinden ayıran bir kas grubu ki aslında etraftaki o fasyalarla boyun fasyasıyla ki burada da ok işaretini göstermiş. Musculus sternocleidomastoideus'un etrafını saran o fasyayı göstermiş. Öndeki fasyalarla devam eden bir fibrotik doku. Altta da yine sırt bölgesindeki o fascia thoracolumbalis ile devam ediyor. Fascia thoracolumbalis ya da diğer adıyla thoracolorsalis tüm sırtı yukarıdan aşağı kadar örten bu yüzey kasların derindeki fasyaya verdiğimiz isim.
Üstteki parçası ligamentum, pardon fascia nuchae olarak devam ediyor. Altta şu kemiklerin yüzeyelleştiği yerler ki en belirgin olanı crista iliaca tutunuyor ama orada da bitmiyor. Aşağıda da uylukta, arkada gluteal bölgede yoluna devam ediyor fascia lata olarak. Yanlarda da karın kaslarını örten fascia olarak devam ediyor. Burada az önce söylediğimiz üçgenlerden bir oskültasyon üçgeni var yukarıda. Latissimus dorsi, trapezius ve scapulanın medial kenarı arasında kalan bir üçgen burası. Burada da fıtıklaşma oluyor ama kas dokusu geliştiği için erişkinlerde ya da çocukluk döneminde çok, çok belirgin değil. Sadece yeni doğan döneminde kaslar çok zayıf olduğu için buradan fıtıklaşma olabiliyor. Karın arka duvarında bununla ilgili göreceğiz yapıları. Akciğerler rahatlıkla dinlenebiliyor. Az önce de söylemiştim. Şimdi bu derin grup kaslara geldiğimizde öncelikle yukarıda suboksipital bölgede hangi kaslar var? Sonra aşağı doğru sınıflandırarak devam edeceğiz. Oksipital kemiğin hemen altında boyun yüzeyel trapeziusun derininde yerleşmiş olan kas bölgesi burası. Kranium atlas arasındaki eklemin çevresinde kalıyor. Yüzeyinde ne var? Trapezius ve semispinalis capitis kasları burada yüzeyde. Bunları kaldırdığımızda karşımıza çıkan kaslar var. Derin ense kasları dediğimiz kas grubu burası. Rectus capitis posterior minor ve hemen lateralinde majörü. Onların da lateralinde obliquus capitis superior ve obliquus capitis inferior. Dört tane kas bu bölgedeki, suboksipital bölgedeki derin kas grubunu meydana getiriyor. Gördüğünüz gibi bir uçları nerede? Kranyumla bağlantılı. Dolayısıyla kafatasını arkaya doğru eğmede ya da sabit bir şekilde dik tutmada önemli bir fonksiyon gören kas grubu bu grup. Rectus capitis posterior majöre baktığımızda başladığı yer aksisin ikinci vertebranın processus spinosus'u. Lifleri açılarak yelpaze gibi yukarıya, arkaya ve dışa doğru seyrediyor. Sonlandığı yer linea nuchalis inferior'un lateral kısımları. Fonksiyonu çift taraflı olduğunda başa ekstansiyon yaptırıyor. Yani arkaya doğru büküyor ama tek taraflı kendi tarafına eğme fonksiyonu var. Ama dediğim gibi daha çok fonksiyon gördüğü şey o postürel kafatasının dik bir şekilde tutulmasında rol alıyor. Bu kas grubu bebeklerde gelişmediği için ne var? Bebeklerde hep bir başını tutamama, öne arkaya doğru kaçırma durumu, düşürme durumu var.
İnervasyonu birinci spinal sinirin arka dalından nervus suboccipitalis dalıyla geliyor. Hemen medialinde yerleşmiş olan minör başladığı yer bu atlasın arcus posteriorundaki tuberculum posterius. Yani birinci servikal vertebrada ne vardı? Arkada processus spinosus tam belirgin değildi. Tuberculum posterius dediğimiz bir çıkıntı vardı. Her iki taraftaki massa lateralisleri birleştiren iki arcus arkadakinin orta noktasıydı. Processus spinosus'a karşılık geliyordu ve oradan başlıyor. Bu da yukarı laterale ve arkaya doğru seyrediyor. Sonlandığı yer az önce lateral yarısına tutunan majör gibi bu da medial yarısına, linea nuchalis inferior'un medial yarısına tutunuyor. Aynı majör gibi fonksiyonu var. Başa ekstansiyon yaptırıyor. İnervasyonu yine aynı şekilde nervus suboccipitalis. Birinci servikal spinal sinirden geliyor. Ve altlı üstlü iki tane kas, obliquus capitis superior inferior, öncelikle inferior altta yerleşmiş durumda. Başladığı yer bakın az önce majörde olduğu gibi ikinci servikal vertebra processus spinosus'undan başlıyor. Laterale doğru devam ediyor ve bir üstteki vertebra atlasın o massa lateralislerinin en dış kısmına karşılık geliyor. Processus transversus'un ucuna tutunuyor. Fonksiyonu tek taraflı olursa başı yüzü aynı tarafa doğru çevirme fonksiyonu var. Çift taraflı başı bir miktar arkaya doğru yatırma fonksiyonu var. Yine nervus suboccipitalis'ten innerve oluyor bu bölgede. Bana bir dakika müsaade ederseniz.